Merhaba arkadaşlar, Oyun İstasyonu'na hoş geldiniz. Ben Efekan ve bugün Hitman Absolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve en son um, kişisel bir kontrat bölümünü oynamıştık ve bugün Çin Mahallesi'nin Kralı'nı oynayacağız. Ben daha önce çektim videosunu, yanlışlıkla e, mikrofona bir şey denerken e, sesi kısmışım, o yüzden dolayı sesim, o sebepten dolayı sesim çıkmamış adam gibi. O yüzden videoyu tekrar çekmeye karar verdim. E, bu yani bunu ikinci çekişim, o yüzden deneyimli şey rütbesini aldım. Ee, neyse hemen geçelim bölümümüze. Kolay oynuyorum bildiğiniz üzere çünkü ben biraz zor. Neyse, cutscene'ı izleyelim. Sokaklardan uzak durmalısın.
You need to get off the streets.
Teşkilatın güvenli yerlerini biliyorum.
The agency knows my secure locations, and they will be searching for us.
Hapishanede biliyorum kardeşim. Aa, bildiğim en güvenli yer burası.
This is the safest place I know.
Can I come with you?
Seninle gelebilir miyim?
You need to hide till I know what's going on.
Ben neler olduğuna kadar saklanman gerekiyor. Ki burası onun için pek güvenli bir yer değil açıkçası. Yakında göreceksiniz. Biraz spoiler verdim ama olsun.
Oh, it was you who called.
Aa, beni arayan siz miydiniz?
Yes.
Evet. Aa, sen Victoria olmalısın.
Oh, you must be Victoria. Come on in, child.
İçeri gel çocuğum. Seslendirmeler bizzat benim tarafımdan yapılıyor. Evet, Türkçe seslendirme.
Thank you for your help.
Yardım ettiğiniz için.
This girl is important.
Yardım ettiğiniz için bu kız önemli.
Take this.
Bunu alın. Abi Hitman'e kağıtını ses verdik.
We will take good care of her, my son.
Ona çok iyi bakacağız evladım.
Diana said you need that necklace.
Diana o kolyeyi takman gerektiğini söyledi.
Don't lose it.
Sakın onu kaybetme.
Will you come back?
Geri dönecek misin?
I'll be watching.
İzliyor olacağım. Bu flash bellek on altı gigabayt pazardan aldım. Pazarda bir lira. Seslendirmeler çok güzel olacak, evet. Evet, eminim ki. Neyse ki şu cutscene lanet olsun. Geçebiliyoruz. Ee, en son oyun ayarlarına kısım işte güzel olduğunu düşündüm. Çünkü otuz F P S'te mi ne çektim şey geldiğimizde, o kalabalığa geldiğimizde falan.
Now, this king, he resides at the pagoda in the center of town, where a unit of dirty cops guard his every move.
İzleyen kirli polislerden oluşan bir birim var.
He rarely leaves the crowd except to meet up with his dealer in a pad overlooking the square.
Kalabalıktan nadiren ayrılıyor. Meydana bakan bir yerde.
Uh, yeah, he's also got a swanky European ride parked in a nearby alley. And that's all I got, Holmes. So,
Tamam ne? İlgiyi üzerimize çekmemiz gerekiyor ve şu an evet kırk F P S. Çok iyi. Oha, seksen F P S'e çıkıyorlar böyle. Neyse, bu da iyidir.
Hey! Stay sharp, you two. I don't pay you to sit on your asses. Nobody gets up here without my permission.
Hmm.
Neyse ki güzel gidiyoruz. Şimdi yapmam gereken şey tam olarak şuralarda bir yerde benzin bidonu olacak. Şu adama yakalanmadan şu adam sigarasını söndürsün. Şu benzin bidonunu alacağız. Ve kill that motherfucker. Kill the motherfucker.
How you doing?
Ne yapıyorsun? Tamam.
Where are you going?
Ananın amına gidiyor. Nereye gidiyorsun dedi. Karaya gidiyor pampa. Şimdi tek yapmamız gereken şey adamı beklemek olacak. Abi adam çok yakışıklı ya. Bir F bir. Şunu bakmak istiyorum.
Birdie, once the agency's top intelligence man. In order to protect the girl, I need him as my eyes and ears.
Teşkilatın en iyi şey istihbaratçısıymış.
But his services won't come cheap.
Onun için Çin Mahallesinin kralını yok edeceğiz. Öldüreceğiz. Bu bölüm acayip kısa, o yüzden hani arkasından Terminus suda oynayabilirim. Ki eminim ki bu bölümün şeyi geliyor daha. Şimdi o bir geçsin. Heh. Tamam. Şimdi. Tamam. Şimdi sadece haritaya bakacağız. Ee, umarım annem şu an içeride süpürge yapıyor hani. Vacuum the floors yapıyor. Vacuum the floors. O yüzden kusura bakmayın. Tamam. <laughs> Çıkan sesler de bayağı egzantrik yani.
Pardon pampa. Tamam. Ya şu yaşlı budalaya biraz sadaka falan içinde kahve vardı.
There's some change for an old fool. Yeah, yeah, there's coffee in there, you fucker.
Seni hıyar. Abi yedi yüz F P S nedir? Evet. Ben akka mami venaka contento si mi amo.
Venga acá, mami. Venga acá porque te quiere. So what brings your mean ass to my home?
Eşya.
I need information.
Donkey yani.
Well, that's my business.
Benim işim istihbarat, sen istihbaratı.
Information. You need information? I find
Evet, ben size.
At a price, of course.
information. You're damn right at a price.
Tabii ki bir sadaka sadece bat.
Of course.
Tabii ki.
Girl named Victoria. The agency wants her bad.
Teşkilatın haklı onu arıyor.
I need to know why.
Nedenini bilmem gerek.
No, wait, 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 wait.
Teşkilatım mı? Demek teşkilatı gizlememi mi istiyorsun?
The agency. You want me to snoop around the agency?
Nasıl sen manyak falan mı?
Were you crazy?
Gözlerinize bakacak. Evet, manyaksın sen.
Yeah, you crazy. All right, what is it worth to you?
Name your price.
Huh. <clears throat> Well, <clears throat> tools.
Tamam. Verdin gitti la. Şimdi şey.
Now listen to the city.
Ne? Bir kızdan bahsedecek olursa ne yapacağını biliyoruz.
If anyone mentions the girl, you know what to do.
I'll call you. Oh, yeah.
You do that.
Hmm.
Um, bu kalemun bir. Fark edilme bir kere. Eksi bin almışız. Evet, sivil kayıp yok. Kanıt kaldırıldı. Deneyimli. Ee, neyse. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Eğer serinin devamı gelmek istiyorsanız videoyu likelamayı ve videoyu beğenmeyi, videoya yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.